Merhaba arkadaşlar, hepiniz instatakipci.com YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere InstaTakipci üzerinde sağlamakta olduğumuz sosyal medya hizmetlerimizden bir tanesi olan Pinterest pano takipçi arttırma hizmetimizden söz edeceğiz. Bu hizmetimiz Pinterest üzerinde oluşturmuş olduğunuz panolarınızın takipçi sayısını aktif olarak arttırmaya yarayan bir sosyal medya hizmetidir. Hizmetimizin detaylarına göz atmak ve avantajlarından faydalanmak için açıklama kısmında yer alan linke tıklayarak sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sitemizi ziyaret ettikten sonra doldurmanız gereken iki farklı alan bulunuyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi takipçilerinizin gitmesini istediğiniz Pinterest pano linkiniz. Bir diğeri ise bu linke gitmesini istediğiniz takipçi sayısı. Pano linkimiz nedir ve nasıl ulaşırız hemen göz atalım. Örneğin bir tane Pinterest profili açtığımızı varsayalım. Bu profilimizde zaten panolarımız hemen karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu panolardan bir tanesine tıkladığınız zaman bu şekilde içerisine girip pinlere göz atabiliyorsunuz. Pano linkine ise direkt adres çubuğundan bu şekilde kopyala yapıştır sistemiyle ulaşabilir ve gerekli alana ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında bu panoya gelmesini istediğiniz takipçi sayısını belirliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi iki alanımız da yeşil olarak doğrulanmış oluyor. Detayları kontrol ettikten sonra hemen alt tuşuna basarak sepetimize gidiyoruz. Sepetimize geldiğimizde bizleri ürünümüzün detayları tekrar karşılıyor. Satın aldığımız ürünün adı, ürünü aldığımız link, adet sayısı ve tutar bizleri karşılıyor arkadaşlar. Bu detayları kontrol ettikten ve doğruluğundan emin olduktan sonra ödeme tuşuna basıyoruz ve ödeme ekranına geliyoruz. Ödeme ekranında istersek online ödeme yani kredi kartı ile ödeme yapabilir, istersek EFT veya havale yöntemlerini tercih edebiliriz. Bu ödeme yöntemlerimizin hepsi %100 güvenilir ödeme altyapılarına sahiptir ve siparişleriniz sırasında sizlere herhangi bir sorun çıkarma ihtimali bulunmamaktadır. Ayrıca 7/24 canlı destek hattımıza bağlanarak siparişleriniz sırasında, ödemeleriniz sırasında veya sonrasında kafanızda oluşan soru işaretleri için cevaplar alabilir ve bu sayede de tüm siparişlerinizi, tüm alışverişlerinizi sorunsuz bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Diğer sosyal medya hizmetlerimize göz atmak, Pinterest hizmetlerimizden faydalanmak ve profillerinizi güçlendirmek için sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Takipte kalın, kendinize iyi bakın.